Yakinden yakine de fark var.
Fark var ya. Biz sıradan bir insanın hakkal yakınıyla, ilmel yakın, hakkal yakın, aynen yakınıyla Hazreti İbrahim'in peygamberin aynen hakkal veya ilmel yakını bir olmaz. Fakir Hoca Efendi'ye sorduğum sorulardan da bunu daha önce bir şeyh olduğunu iddia eden bir zata sormuştum. Yani dedim Hazreti Ali radıyallahu anh buyuruyor ki yani gayb perdesi açılsa yakinim artmayacak. Yani demek ki yakında neticeye ulaşmış. Ama Hazreti İbrahim diyor ki ya Rabbi ölüleri nasıl diriltirsin bana göster. Allah soruyor inanmıyor musun? İnanıyorum ama yakin varsın diye. Hazreti Ali'nin dedim yakin Hazreti İbrahim'den daha mı fazlaydı? Bana bir sürü hikaye anlattı. İşte o dört tane kuş vardı da Hazreti İbrahim o kuşları bağrına bastırdı. Onlardan biri tavustu, biri şuydu. Ne kadar israriyat varsa ben soruma cevap alamadım. <laughs> Tabii.
Evet.
Alamadım. Hoca Efendi'ye sordum. Tanıştıktan sonra bu soruyu kafamda soru tabii yani. Dedi ki bak ne kadar enfes cevap verdi. Hazreti Ali'nin dedi yakini bir denizse Hazreti dedi İbrahim'in bir okyanustu.
Okuyoruz.
Hazreti Ali o söz söylediğinde o deniz gibi olan yakın kapasitesini bitirmiş, sınırına kadar doldurmuştu.
Kendi sınırının sonunda.
Ötesi yoktu onun artık. Daha öte gidemeyecek. Kendi yakın mertebesine, nihayetine varmıştı. Ama Hazreti İbrahim onu istediğinde henüz daha o kendi okyanusunu doldurmamıştı. Kendisi çapındaki yakın mertebesine ulaşmamıştı dedi. Bak ne kadar enfes bir yorum değil mi? Bilen konuşur. Yani yaşayan konuşur bunu.
Evet.
Şimdi orada tatmin oluyorsunuz tabii.
İkna ediyor tamam. Bir de hocam bu yakin farkında şöyle bir şey de olabilir mi?
İkna ediyor.
Yani birisinin aynel yakini diğerinin ilmel yakininden daha geri olabilir mi?
Olabilir tabii yani çünkü bir insan hakikaten Cenab-ı Allah muazzam bir kapasite vermiştir ona.
Evet.
Yani o ilmi kapasitesi çok yüksektir. Birisi o ilmi kapasitesi çok azdır onun. Çok düşüktür. O bildiği kadarını bir aynen yakın olarak görür. Ama bildiği kadarını görür.
Bildiği kadar.
Yani kapasitesi kadar görür. Diyelim ki 5 milimetre küplük kapasitesi vardır.
Evet.
Onun ilmen tamamlar. Bir de onun aynen yakın olarak da onu tamamlar. Fakat diğerinin 5000 metre küplük bir yakini vardır. O elbette onun çok çok daha ötesinde şeyler yani bilecektir. Onun ötesine geçebilir yani o. Bazen de şöyle vardır. Bu aynen yakin, bu yakin mertebelerinde müşahedat önemlidir. Müşahedeler çok defa perdeli olur. Perdeli. Yani o müşahedesinin tam olarak doğru olduğu olup olmadığını bilmek için işte bu dinin zahiri denilen zahiri şeriatı bilmesi gerekir.
Net değil.
O ölçülere sahip olması gerekir. O ölçülere sahip olmazsa bu defa gördüğünü yanlış yorumlar, rüyayı yanlış yorumlama gibi. Bu defa aynen yakin onun saptırıcı bir şey olabilir.
Kaş yapayım derken göz çıkarır.
Dolayısıyla Hazreti Üstad bunu zikrediyor. Risalelerin kazandırdığı diyor aynen yakin.
Bugünkü tasavvufun kazandırdığı, Risale'nin kazandırdığı ilmel yakin, tasavvufun kazandırdığı diyor aynen yakinden daha öte bir yakindir.
Evet.
Çünkü orada yanılma yok. Doğru neyse onu anlatıyor. Onu anlatıyor.
Hmm.
Hatta bunu bir yerde yani Risale'nin verdiği nuru bir güneşe benzetiyor. Onun dışındaki bazı diğer o akımların özellikle günümüzdeki halleriyle muma benzetiyor.
Hmm.
Demek ki yani güneşle mum arasında ne kadar fark varsa Risale'nin ilmi yakini elde eden bir insan diğer tarafın mum gibi olan aynen yakinin çok üstünde bir dini bilebilir.
Ne kadar fark varsa bilebilir.